Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. İşte sizler için beklediğiniz Sen Çal Kapımı dizisinin 19. bölüm fotoğraflarını getirdim arkadaşlar. Sonunda merakla beklenen 19. bölüm fotoları yayınlandı. İşte sizler için 19. bölümden muhteşem kareler. Yeni bölümümüze son 2 gün kaldı. Herkes büyük bir heyecanla cumartesini bekliyor. Bakalım neler yaşanacak. Tabii ki biraz sonra sizler için 19. bölüm özetini de kanalımda yayınlayacağım arkadaşlar. Bunun için kanalıma abone olup herkesten önce videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.